Herkese merhaba, bugün E F C Mahta Fenerbahçe Kariyer serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk altı bölümde gösterdiğiniz izleyen hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla E F C Mahta Fenerbahçe Kariyer gelmişsiniz, bir önceki Fenerbahçe Kariyer bölüm izlemiş bizim arkadaşlar. Yine altı bölümde bildiğiniz gibi galibiyet alıyoruz ve bu bölümde inşallah galibiyet almayı umut, umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi ee, geçen bölüm herhalde üç ya dört maç oynadık hatırlıyorum ve en son maçımızda bu maçta e, finalinde bu maçı e, oynamadık. Bu bölümde oyunu oynayacağız arkadaşlar. Fakat öncelikle her zaman olduğu gibi görevlerimize bir bakalım. Şöyle görevlerimizi yapalım oyunda. E, kariyer modunda görevler çok önemli. E, tamam, yükseltiyorum bunu da. Hani yeterli puan yokmuş. Tamam, bunu onaylıyorum ben. Tamam, puanladık. Ama yine, yine de istiyor yani. E, tamam. Tamam, bunu da arttırdık. Daha da arttı, arttırabiliyor muyum? Yok. Yeterli puanım yokmuş ya. Neyse. O görevi de yapamadık. Şöyle kendimi takdir edeceğim. Mesajlar. Mesajlar okumuyorum ben zaten. Ama yine de güzel mesajlar bana veriyorlar yani en azından. Yeni yatırımlar mevcut diyor ama yeni bütçem yok. Neyse, ilerleyelim bakalım. yirmi yedi Kasım Perşembe. Viktor Pilsen'de maçımız varmış. Avrupa Ligi'nde, hadi bakalım. Maç günü diyorum. Hadi bakalım.
Ve teknik direktör yedek kulübesine başvuruyor.
Ve hava yağmurlu. bir sıfır olmuş maç.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Kritik bir fırsat.
Atamadık.
Savunma büyük bir fırsat önledi ve topu kazandı.
Savunma o topu kapmasa gol olacak gibiydi.
İlerlemeye devam ederse önemli bir fırsat olabilir. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Allah, alamadık. Geçen bölüm, geçen bölüm çok güzel performanslar sergiledik.
Beraberlik golü için iyi bir fırsat buldu ama değerlendiremedi.
Gerçekten gole çok yaklaştı ama bu seferlik olmadı.
Nelson Semedo.
Tosun şimdi ileride topu kapıyor.
Alamadık.
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Şut fırsatı.
Ve gol!
Gol, gol, gol!
Attık! İşte budur be.
Fenerbahçe atıyor. Fark ikiye çıkıyor.
İşte budur be.
Sarı lacivertler büyük bir sevinç yaşıyor.
beş maçta on yedi gol.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz.
Geçen bölüm on üç maçta yedi gol atmıştık. Hatırlarsınız. Son bölümde yine son bölüm çok iyi bir izlenme aldı.
Nefis bir gol.
Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler.
Ya o da bana foul yapacaklardı ya.
Ve topu kontrol edemiyorlar. Şut için müsait. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor.
Bir gol daha.
Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
İşte budur be. Bakalım nasıl yapmışız.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Ve şimdi durum üç sıfır. Kontradan fırsat yaratabilir. Karşı karşıya da çok sert vurdu fakat isabeti bulamadı.
Atamadık.
Çok net bir pozisyondu. Topun şiddetini biraz fazla kaçırdı.
Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı.
Hiç risk almak istemedi ve muhtemelen en doğru olanı yaptı.
Zamanında müdahale etti ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Takım arkadaşları desteğe geldi. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Kemal Türkoğlu attı bana. Ya.
Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Bana foul yaptı çünkü.
Ani bir kontratak şansı.
Ve gol.
Gol!
Attık.
Büyük bir coşku var. Hat-trick!
İşte budur be.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Topu muhafaza edemiyorlar. Şimdi rakibini geride bıraktı. Ve bir gol daha geliyor.
Bir gol daha.
Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Top sürme fırsatını iyi değerlendiriyor. Kaleye yakın pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya kalıp gole çok yaklaştı ama sert şutu isabetli olmadı.
Atamadık. Maalesef atamadık.
Biraz daha yumuşak vursa en azından kaleyi bulabilirdi belki.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Topun kontrolünü sürdüremiyorlar. Kaleye doğru ilerlemeye çalışıyor. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Kontra atak için ideal bir fırsat. Şimdi kontra atağa çıkma şansı buldular. Ve gol!
Ve gol. Attık. Sonunda valla attık. İşte budur be. beş maçta yirmi bir gol. Tabi bu Avrupa Ligi maçları için geçerli.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Önce başarılı bir verkaç yaptıklarını görüyoruz. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya pozisyonda net bir plase ve harika bir gol.
Ve durum altı sıfır oluyor. Oosterwolde, İsmail Yüksek ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve rakip takım bu topu kazanıyor.
Rakibe göz açtırmadılar ve tehlikeyi büyümeden engellediler.
Kaleye vuracak gibi.
Ve gol.
Ve top ağlarda. Gollerin ardı arkası kesilmiyor. Rakip takım için gurur kırıcı bir durum.
Halmoş'tek maçı izliyoruz.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
İşte budur be.
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor.
Ve ilk maçımız yedi sıfır bitti.
Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Çok güzel performans sergiledik. E, şimdiki o şimdiki büyük bir derbi. Fenerbahçe Galatasaray maçı. E, fakat bunları yapamadık. Şunları performanslarını bir şey yapalım. Tamam. Mesajlar. E, otuz Kasım Pazar günü, evet, büyük bir derbi. Bakalım nasıl performans sergileyeceğiz. Aa, Galatasaray bir gol atmış. Hadi bakalım, şimdi sıra bizde.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Talisca yerine ben geçiyorum bu ara. Hadi bakalım. Büyük bir derbide.
Tosun. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Bunu atarsa skora denge gelir.
Ve gol!
Ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
on dört maçta elli bir gol. Bakalım nasıl atmışız.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Durum bir bir yapmayı başardık.
Ve durum bir bir. Şimdi bir kontratak fırsatı. Hala şutunu çekebilir. Ve gol!
Oo, John Doe attı.
Arka arkaya gelen ikinci gol.
İşte gol yeniden ekranda.
John Doe'na pas attım. O da golünü attı valla.
Gördüğünüz gibi içeriye çok etkili bir orta geliyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor.
Bir gol daha.
İyi bir tempo yakaladılar.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
Bakalım nasıl atmışız.
Tabiri caizse defans ortada yok diyebiliriz. Bu durumda kalecinin de bir şey yapması pek mümkün değildi.
İyi oyuncu değişikliği oldu.
Ve durum üç bir oldu.
on dört maçta iki gol. Vallahi süper ya.
Jose Maria Jimenez. Jose Maria Jimenez. Etkili bir müdahale yapıyor. Skriniar.
Jose Maria Jimenez. Edson Alvarez. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor. Bitirebilecek mi? Müthiş bir savunma izledik.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir.
Offside.
Hakem yardımcısına uydu ve offside'ı verdi. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Şut fırsatı.
Ve gol!
Gol!
Attık.
Büyük bir coşku var. Hat-trick.
Haymoş tek golü izliyoruz.
İşte golü tekrar görüyoruz. Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Ve skor dört bir oldu. Ani bir atak fırsatı. Kritik müdahaleyle topu kapıyor. Ceza sahasında topu kapıyor.
Offside.
Ve offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Torreira orada hafif bir presle karşılaştı.
Top bende şimdi.
Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Derinlemesine bir pas düşüncesi ama bayrak havada.
Offside.
Tam anlaşamadılar. Biraz daha beklese arkadaşı ofsayttan çıkacaktı.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Şimdi bir karşı hücum şansı. Hala vurabilir.
Gol!
Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle dörde çıkıyor.
Attık. İşte budur be. Bakalım nasıl atmışız.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Mücadelede artık son dakikalara giriyoruz. Bu farkın kapanması artık hiç kolay değil. Şutunu çekebilir. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı ama nereye vurdu öyle?
John Doe atamadı.
Kaleyle çok alakasız bir noktaya gitti top.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Kayarak müdahalesi başarılı.
Risk aldı fakat çok temiz bir müdahale yapmayı başardı.
Offside.
Yardımcı hakemin uyarısıyla ofsayt kararı geliyor. Maçın son düdüğüne kısa bir zaman kaldı ve ev sahibi takımın ciddi bir üstünlüğü bulunuyor.
Maç boyunca net bir üstünlükleri vardı. Rakiplerine hiç nefes aldırmadılar ve üst düzey bir bitiricilikle birçok kez fileleri havalandırdılar. Açıkçası böyle bir... Bu arada bu pozisyon gol olabilir.
Tehlike geçmiş değil. Ve kaleci kalesinde devleşiyor.
Atamadık.
Mutlak golü önlüyor.
Gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Fred vuracak gibi. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Gol. Ama, ama offside oldu.
Karar offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an. Çok yakındı.
Tam atacaktık, offside oldu ya.
Bu arada üç dakikalık duraklama süresi oynanacak. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Şut çekme fırsatı devam ediyor.
Ve gol.
Ve gol yağmuru devam ediyor.
Attık.
Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
İşte bunu be. Bakalım nasıl atmışız. Son dakikada golümüzü attık.
İşte nefis golün tekrarını izliyoruz. Kendi başına topu alıp epey uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü. Daha sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor.
Ve ikinci maçımızda altı bir oldu. Kritik bir derbiydi ama kazandık.
Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
Sahada her şeyi doğru yapan bir
Bakalım şimdi sıradaki maçımız neymiş? Kim neymiş? Bir bakalım. Evet, şimdi sıramız e, Başakşehir'le maçımız olacak. Şunu yetenekleri bir arttıralım mı ya? Tamam, arttıralım. Yeni yıl diyor. Ama bunu yapamıyoruz.
Başakşehir maçımıza gidelim bakalım. E, beş Aralık Cuma. Başakşehir maçımız varmış. Hadi bakalım. Maç günü diyelim. Oo, iki, iki gol atmışız bu arada.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Yine Talisca, yine ben gidiyorum ya. Süper.
Kornerden topu içeri kesti. Kaleci tehlikeli kornerde nefis bir kurtarış yapıyor. Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor. Önemli bir hücum şansı. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor.
Gol.
Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
İşte budur be.
Gole bir kez daha bakalım.
Bakalım nasıl atmışız.
Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Vallahi süper ya. Artık.
Oyun yeniden başlıyor ve Fenerbahçe üç gol farklı önde. Nelson Semedo. İstanbul Başakşehir topu rakipten kapıyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Rakibin yarı sahasında çok iyi bir müdahale. Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Foul yaptılar bana ya.
Rakibinden sıyrılarak ilerleme çabasında. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Allah olmadı.
Şimdi pres geliyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Allah alamadık.
Topla oynama sırası karşı takımda. Bir anda kontra fırsatı yakaladı.
John da Asuas'a o da atacaktı ya.
Rakibe gol izni vermiyor. Ön alanda baskının sonucunu alıyorlar. Şimdi top kendilerinde.
Hemen kaleye yüklenebilirler.
Kritik bir pas gönderiyor. Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı.
Atamadık ya.
Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. İki takımdan da top kayıpları geliyor. Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Ve gol!
Ve gol!
Attık.
Fark dört oldu.
İşte budur be.
Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
İşte budur be. Attık. on beş maçta elli, elli yedi gol.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor.
Yapmış tamamlayalım bu bölümde de.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Ve skor dört sıfır oldu.
İlk maçta yedi gol, sonra ikinci maçta e, altı bir. Şu anda dört sıfır gidiyoruz. Bakalım ne olacağız.
Tosun.
Allah.
Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Ve top ağlara gidiyor.
Bir gol daha.
Hat-trick yapmayı başardı.
İşte budur be. on beş maçta elli sekiz gol. Bakalım nasıl yapmışız.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi.
Takımlardan birinin ezici üstünlük kurduğu mücadelenin sonuna yaklaşıyoruz. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale. Rakibini oyundan düşürüyor. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Hala şansı var. Ve top ağlarda.
Oo, John Doe attı.
Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Güzel baskı yaptım bu ara. Kafa vuruşu yaptım orada. John Doe o da attı.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Rakip topun kontrolünü kaybediyor. İşte bir kontra şansı.
Ve gol.
Gol! Bir gol daha attılar.
Attık.
Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
yedi sıfır oldu.
On dokuz gol. Bir altmışı tamamlayalım mı?
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Şimdi bir rakibini geride bırakıyor. Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor.
Allah ne yazık ki. Oosterwolde. Fets.
Kerem Aktürkoğlu. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı. Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor.
Bana faul yaptılar ya.
Avantaj kaybolduğu için hakem faul düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe topu kaptırdı. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu.
Atamadık. Yine yedi sıfır bitti.
Ve bu düdükle maç sona eriyor.
İkinci, üçüncü maçımızda yedi sıfır bitti.
Fenerbahçe kazanıyor, üç puan alıyor.
Abi bir gol daha atsaydık var ya, rekor kıracaktık yani bu bölümde. Evet yine e, A P'nin yine maçımız varmış ama bence bu, bu maçı bir sonraki bölüm oynayalım arkadaşlar. Eğer daha varsa E F C altta Fenerbahçe Kariyer Fenerbahçe bizim bizim arkadaşlar kanalıma like bir sonraki Fenerbahçe Kariyer yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.